E, kat irtifakı ve kat mülkiyetini aslında biraz önce kısaca taşınmaz mülkiyetinin konusunda anlatmaya çalıştım. E, bir arsa üzerinde yapılmakta veya ileride yapılacak olan bir veya birden çok yapının bağımsız bölümleri üzerinde yapı tamamlandıktan sonra geçecek kat mülkiyetine esas olmak üzere o arsanın maliki veya paydaşları tarafından arsa payına bağlı olarak kurulan irtifak hakkıdır. Bu şekilde yapılan taşınmazlarda kat mülkiyetine geçişin başlangıcıdır arkadaşlar kat irtifakı. Yani kat irtifakı kurulmadan kat mülkiyetine geçilmez. Yani bu net olarak bilinmesi gereken bir bilgi. Kat mülkiyeti sonlandırır. Ama ne kadarı sonlanıyor? Ee, sonlanmıyor. Türkiye benim bildiğim kadarıyla da bir kat irtifakı cenneti. Hocamız anlatmıştı galiba. Gerçekten de ciddi anlamda e, kat mülkiyetine geçilmemesi ile karşı karşıyayız. Bu konuda e, özellikle kat maliklerinden, yani kat irtifakı sahiplerinden herhangi birisi de e, hakimin müdahalesi yoluyla kat, irtif- kat mülkiyetine geçilmesini talep edebilir. Yani dava yoluyla da kat mülkiyeti kurulması mümkündür. E, kat mülkiyeti de dediğim gibi tamamlanmış bir yapının kat, daire, iş bürosu, dükkan, mağaza, mahzen, depo gibi bölümlerinden ayrı ayrı ve başlı başına kullanılmaya elverişli olanları üzerinde o taşınmazın maliki veya ortak malikleri tarafından kat maliki, kat mülkiyeti kanunu hükümlerine göre kurulan özel bir mülkiyet hakkıdır. Kat mülkiyeti kurulduğu andan itibaren taşınmazın arazi niteliği tamamen yok olup o ara, o taşınmaz tapu kütüğü e, siliniyor ve başka bir tap, e, kat mülkiyeti tapu kütüğüne e, bağımsız bölüm olarak ilgili taşınmaz şerh ediliyor arkadaşlar, yazılıyor. E, artık o e, taşınmazın geçmişini ancak bir önceki arazi niteliğindeki e, tapu kaydından bulabiliyorsunuz. Yeni taşınmazda sadece bağımsız bölüm kaydı olarak yer alıyor.